Ana vatanı Anadolu olan zeytin buradan tüm dünyaya yayılmıştır. Yavaş yavaş büyüyen zeytin ağacı buna değecek kadar uzun ömürlüdür. Binlerce yıl içerisinde toprağın tüm faydalı vitamin ve minerallerini içerisinde bulunduran zeytin tanelerinden elde edilen saf zeytinyağı ise Türk ve Anadolu kültürü için çok önemli bir konuma sahiptir. Eski zamanlardan beri tıbbi amaçlar için kullanılan bu yağın insan vücuduna olan faydaları saymakla bitmez ve her yeni gün bir faydası daha keşfedilmektedir. Tıp dünyasını hayrete düşüren zeytinyağı ısıya maruz bırakılmadan çiğ olarak tüketildiğinde vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayarak birçok hastalığın oluşumuna engel olmaktadır. Zeytinyağı tüketiminin faydaları nelerdir? Nasıl, ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Günde bir tatlı kaşığı çiğ zeytinyağı tüketiminin faydaları nelerdir? Zeytinler bol miktarda yağ içerir. Ancak bu yağlar iyi kolesterolü arttırdığı tespit edilen sağlıklı yağlardır. Bulundurduğu antioksidanlar vücuttaki kötü kolesterolün oksitasyonunu engelleyerek kalp hastalıklarının önlenmesi için çok önemli sorumluluklar alır. Kalp sağlığını koruyan omega 3 ve 6 gibi sağlıklı yağlar içeren zeytinyağı alfa linolik asit ile kötü kolesterol seviyelerinin düşürülmesine yardımcı olurken vücuttaki iyi kolesterol seviyelerinin yükselmesine fayda sağlar. Hücre duvarlarının güçlenmesinde etkili olan polifenolleri içermesi sebebiyle kalp hastalıklarına karşı koruma sağlayan arter duvarlarının elastikiyetini arttırır. Dolaşım sistemine yaptığı katkılar ile kanda bulunan lipid miktarını düzenleyerek damar tıkanıklıklarının önlenmesi için çok önemli sorumluluklar alır. Bunun yanında bulundurduğu potasyum kan damarlarındaki serbest radikalleri azaltarak kan basıncını dengelemektedir. Bu da uzun dönemde kalp ve damar sağlığımız için oldukça önemlidir. Ayrıca karaciğer dokusu için olumlu etkiler gösterir. Karaciğerin toksinlere ve atıklara maruz kalmasından dolayı pek çok kişi hastalıklara yakalanmaktadır. Karaciğer tüm vücudumuzu temizlemektedir. Peki ya karaciğer dokusunu kim temizler? Tabii ki de zeytinyağı. İçerisinde bulundurduğu sağlıklı yağ asitleriyle karaciğer fonksiyonlarının arttırılmasında büyük bir pay sahibidir. Karaciğeri toksinlerden kurtarır ve uzun dönemde oluşabilecek problemleri en aza indirir. Toksinlerin vücuttan temizlenmesine yardımcı olarak temelde karaciğer ve diğer tüm organların işleyişine destek olur. Öte yandan zeytinyağı yüksek oranda antioksidan içerir. Bu sayede Sindirim sistemini düzenler ve bağırsakların kaliteli çalışmasını sağlar. Ayrıca sindirim sağlığını korumak için önemli olan probiyotiklere de sahiptir. Bu da bağırsak dostu bakterilerin beslenmesi anlamına gelir. İçerdiği diyet posası ve polisakkaritler bağırsak florasını koruyarak hazımsızlık ve şişkinlik gibi sindirim problemlerini engelleyerek toplam bağırsak sağlığımız için çok önemli etkiler sunar. Antibakteriyel özellikleriyle midede yaşayan mide ülseri ve reflüye sebep olan Helicobacter pylori isimli maddenin yayılımını engelleyerek mide iç duvarını korur. Kaliteli yağlar yüksek oranda folik asit barındırır. Bu asit grubu özellikle mide içerisindeki zararlı asitlerin çoğalmasını engellemektedir. Böylece mide yanmaları dahil olmak üzere mide asidi dengesizliklerinden oluşan sorunların önüne geçer. Ayrıca zeytinyağı vücuttaki şeker miktarını dengeleyen ve vücut tarafından kullanılma şeklini kontrol eden doymamış yağ asitleri bakımından çok zengindir. Kan şekeri dengesizliklerine sahip olan bireylerde vücutta bulunan şeker parçacıkları proteinlere uygun olmayan bağlar oluşturur ve onları kullanılmaz bir hale getirir. Bu işlem tıp dünyasında glikasyon olarak adlandırılır. Zeytinyağı içerisinde bulundurduğu antioksidan özelliklere sahip olan omega 3 yağ asitleriyle birlikte glikasyon oluşum riskini düşürür. Bu sayede kan şekerinin kontrolünü kolaylaştırır. Bir kaşık çiğ zeytinyağının tamamen sindirilmesi yaklaşık 3-4 saat sürmektedir. Bu zaman aralığında kan şekerini dalgalandırmadan düzenli aralıklarla kana verilir. Ani acıkma ve kan şekerinin düşmesine engel olur. Bu da kilo kontrolünü kolaylaştırır. Metabolik faaliyetler için çok önemli faydalar sağlayan zeytinyağı metabolizmanın hızını arttırır ve hem sindirim sistemine hem de kan şekerine yaptığı faydalar ile yağ yakım seviyelerinin arttırılmasına destek olur. Daha sağlıklı bir kemik dokusu için bir kaşık çiğ zeytinyağı. Zeytin yüksek oranda kalsiyum içerir. Kalsiyum kemiklerimizin yapı taşıdır. Araştırmalar zeytinlerdeki polifenollerin kemik kaybını ve hasarını önlediğini kanıtlamıştır. Bu madde kemik oluşumu için hormon salgılayan hücre sayısını arttırarak kemik sağlığını iyileştirir ve uzun dönemde geliştirir. Bulundurduğu antioksidanlar ve kalsiyum kemik kaybını önlemede oldukça etkilidir. Bulundurmuş olduğu fenolik asit vücut dokusundaki kalsiyumu çok daha kaliteli ve verimli kullanılmasına yardımcı olur. Kemik oluşumunda ve korunmasında rol oynar. Kemik erimesi belirtileri için etkili bir çözüm sunar. Ayrıca içerisinde bulundurduğu potasyum kas kasılmaları üzerinde oldukça etkilidir. Kas ve doku sistemini iyileştirir. Kasların dinlenmelerine olanak verir. Kas dokusunun gerginliğini azaltır. Kas yorgunluğu ve ağrıları önlemek için mücadele eder. Güçlü bir kas dokusu gün içerisinde kemiklere binen yükü hafifletir. Bu da tüm beden sağlığımızı uzun dönemde iyileştirir. Bunun yanında zeytinyağı gelişmiş bir biliş ve bilişsel düşme riskinin azaltılması konusuyla bağlantılı olan E vitamini içerir. Birincil yağ kaynağı olarak zeytinyağına dayanan diyetlerin Alzheimer ve Parkinson gibi bilişsel hastalıkları dolaylı yoldan engellediği kanıtlanmıştır. Bulundurduğu B1, B2, niasin ve demir beyin hastalıklarını önlemek için çalışan ve sağlık açısından çok önemli sorumluluklar alan bileşiklerdir. Aynı zamanda düşük serotonin seviyelerinin neden olduğu depresyon ile savaşırlar. Zeytinyağında bulunan triptofan, melatonin ve serotoninin arttırılmasına yardımcı olarak stres ve kaygı seviyelerini düşürür. Beyin fonksiyonlarının iyileştirilmesinde etkilidir ve böylece depresyon ile mücadele ederek uyku kalitesini arttırır. Ayrıca içerisindeki B vitamin türevleri elektrik sinyallerinin verimliliğini arttırır. Sinir sisteminin düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayan sinir kılıfı olan miyelinin oluşması için oldukça önemlidir. Öte yandan zeytin sinir sistemini doğrudan etkiler ve beyin içerisindeki kimyasalların seviyesini arttırır. Bu kimyasallar beyinde yeni hücrelerin oluşmasına ve yenilenmesine olanak sağlar. Özellikle zihinsel stresin olumsuz etkilerine karşı bu kimyasallar güçlü bir savunma duvarı oluşturur. Bu neden ile doğal sızma zeytinyağı veya doğrudan zeytin tüketimi vücudun stres ve depresyon ile mücadelesine yardımcı olur. Hastalıklara karşı bir kaşık çiğ zeytinyağı bağışıklığı güçlendirmede en etkili besinlerden biri zeytindir. Uzmanlar içerdiği vitaminler sayesinde zeytinin neredeyse tüm dış etmenli hastalıklara iyi geldiğini kanıtlamıştır. Demir, kükürt, potasyum ve kalsiyum gibi sağlık için oldukça faydalı mineralleri içeren zeytin bu bileşikler ile oksijen taşınmasından yiyeceklerin parçalanmasına kadar çok geniş bir yelpazede olan çeşitli sorumluluklar alır. Bu yetenekler temelde bağışıklık faaliyetlerini kolaylaştırarak vücudun direncini arttırır. Bulundurduğu sağlıklı yağ asitleri ile hücre yapısını koruyarak bakteri kaynaklı yaşanan ve bağışıklık sisteminin düşük olduğu süreçlerde kontrolü eline alan hastalıklı yapılar ile mücadele eder. Ayrıca polifenol oranı yüksek olan zeytin, bağışıklık sistemine zarar veren bakterileri vücut içerisinde arar, bulur ve nötralize eder. Bu yetenekleri özellikle virüs temelli olan soğuk algınlığı, grip ve nezle gibi solunum yolları hastalıklarının iyileştirilme sürecini kısaltır. Güçlü bir savunma mekanizması oluşturur. Aynı zamanda solunum yolları için iyi bir iltihap temizleyicidir. Öksürüğün geçirilmesinde oldukça etkilidir. Bir kaşık bal ile tüketildiğinde boğaz dokusunun sağlığı için çok önemli faaliyetlerde bulunur. Kuru öksürük ve boğazdaki hırıltı hissinin oluştuğu süreçlerde rahatlıkla kullanılabilir.
Ayrıca zeytinlerdeki fenolik bileşikler çeşitli kanser türlerinin tedavisine de yardımcı olur. İçerisindeki antikanser özelliklere sahip olan bileşikler serbest radikallerle savaşarak kanserli hücrelerin gelişimini ve yayılımını engeller. Omega 3 yağ asitleri farklı kanser türlerinin büyümesine dolaylı yoldan engel olmaktadır. Etkin özellikleri bulunan bu maddeler ayrıca kanser oluşumundan büyük ölçüde sorumlu olan hücresel stresle savaşarak güçlü bir bağışıklık sistemi oluşturur. Bununla birlikte vücut içerisinde diüretik özellikler gösteren zeytinyağı uzun dönemde böbrek sağlığını geliştirir. Safra kesesinde kum oluşumunu önler. Öte yandan düzenli çiğ zeytinyağı tüketimi vücudun pH seviyesini yükseltir. Sağlıklı bir pH seviyesi iltihaplanma ve buna bağlı rahatsızlıklar ile mücadele eder. Hayati organ dokularını geri dönüşü olmayan hasarlardan korur. Bu yetenekleri cildin güneş ışınları ve hava kirliliği gibi olumsuz etmenlerden arındırılmasını kolaylaştırır. Cildin nem dengesini koruyarak deri problemlerinin azaltılmasına yardımcı olur. Bulundurduğu sağlıklı yağlar ile cilt hücrelerinin aktivitasyonunu yükselterek ölü deri katmanının çok daha çabuk ve kaliteli bir şekilde değişmesinde etkilidir. Bununla birlikte kaliteli yağ asitleri daha sağlıklı bir deri durumunun oluşması için de çok önemlidir. Bu neden ile birçok güzellik ürününün içerisinde zeytin ve zeytinyağı özü kullanılmaktadır. İçerisinde barındırdığı omega 3 ile saç dökülmesi ve kırılmasına karşı da oldukça etkili bir besindir. Saç yapısını güçlendirerek dolaşım fonksiyonlarını arttırır ve her bir saç telini çok daha dayanıklı bir hale getirir. Dolaşım kalitesini arttırarak saç köklerinin çok daha iyi beslenmesini sağlar. Antibakteriyel özellikleri kepekleri yok eder. Güçlü ve parlak saçların oluşmasına yardımcı olur. Saçların daha düzenli uzaması ve sağlıklı hale gelmesi için gerekli olan nem oranını düzenler. Özellikle kırık ve yıpranmış saçlara sahip olan bireyler zeytin gibi sağlıklı yağ kaynaklarından faydalanmalıdır. Daha sağlıklı gözler için zeytinyağı. Bir kaşık zeytinyağı günlük önerilen A vitamini miktarının %15'ini karşılar. A vitamini retinal formda sağlıklı gözler için oldukça önemlidir. Gözün aydınlığı ve karanlığı iyi ayırt etmesini sağlayarak gece görüşünü iyileştirir. Ayrıca A vitamini retina dejenerasyonu ve diğer göz hastalıklarına karşı oldukça etkilidir ve uzun vadede göz sağlığımızı korur. Bununla birlikte doğru miktarda yapılan zeytinyağı tüketimi hormon dengesi ve sağlığı için oldukça önemlidir. Yeni yapılan araştırmalara göre düzenli olarak bir tatlı kaşığı zeytinyağı tüketimi sağlıklı bir hormon seviyesinin sağlanmasına yardımcı olarak vücut canlılığını ve hareketliliğini arttırmaktadır. Ayrıca zeytinyağının içerisinde bol miktarda bulunan sağlıklı yağ asitleri vücudumuzun işleyişi için çok önemlidir. Yağ asitleri vücuttaki yeni hücrelerin sağlığının korunmasına yardımcı olur. Bu da özellikle gelişim çağı için çok önemlidir. Beslenme programında yeterli, sağlıklı yağ alımı hücre değişiminin önlenmesine yardımcı olur. Vücuttaki kan yapıcı hücrelerin sayısını arttırarak Doku ve organlara daha rahat ve kolay bir şekilde oksijenin taşınmasına fayda sağlar. Peki zeytinyağının herhangi bir zararı var mı? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Bulunduğu toprağın tüm yararlı bileşenlerini alıp sofralarımıza gelen zeytinyağı bilinçli kullanılırsa tüm vücudumuza inanılmaz faydalar sağlamaktadır. Ancak bir besin ne kadar faydalı olsa da yanlış kullanıldığında belirli sorunlar oluşturabilir. Öncelikle bilinmelidir ki sağlıklı doymamış yağ asitleri ısıya maruz bırakılmamalıdır. 100 derecenin üzerine çıkmış bir zeytinyağı yavaş yavaş kalitesini kaybeder. Bu neden ile ısıya maruz bırakılmadan üretilmiş yağları yine aynı şekilde uzun süre ısıya maruz bırakmadan tüketmeliyiz. Bununla birlikte mide iç duvarından başlayarak kalın bağırsaklara kadar sindirim yolunu temizleyen zeytinyağı çok fazla miktarlarda kısa süreçler içerisinde tüketilirse sindirim yolunu çok fazla çalıştırarak belirli sindirim problemlerine neden olabilir. Bu sebeple tüketim miktarının doğru ayarlanması çok önemlidir. Ayrıca zengin bileşik ve yağ asitlerine sahip olan zeytinyağı kalorisi düşük bir besin değildir. Bu neden ile çok fazla tüketildiğinde kilo problemlerine neden olabilir. Öte yandan zeytinyağı günümüzde ilaç yapımında kullanılmaktadır. Bu nedenle belirli ilaç türleriyle etkileşime girebilir. Düzenli olarak ilaç kullanıyorsanız zeytinyağı ve benzeri güçlü yağ asitlerini tüketirken doktorunuza danışın. Peki zeytinyağı ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar günlük beslenme ürünleri içerisinde sağlıklı yağ alımının oldukça önemli olduğunu belirtmektedir. Isıya maruz bırakılmamış zeytinyağının haftanın 2-3 günü günde bir tatlı kaşığı tüketilmesi önerilmektedir. Ancak zeytinyağı ile yapılan kızartmalar burada saymış olduğumuz faydaları kapsamamaktadır. Bununla birlikte doğru zeytinyağı seçilip mutfaklara geldiğinde uyulması gereken bir takım kurallar bulunmaktadır. Zeytinyağı ışıktan ve nemden mümkün olduğunca uzak tutulmalıdır ve sabit bir ısıda saklanmalıdır. Zeytinyağı en iyi koyu renk cam şişede veya paslanmaz krom nikel teneke kutularda muhafaza edilir. Zeytinyağı hava ile uzun süre temas ederse oksitlenme başlar. Bu neden ile kapaklarını mutlaka kapalı tutun. Özellikle salatalara ve yemeklerin üzerine eklenen zeytinyağı uzun süreçlerde sağlık seviyenizi yükseltecektir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza zeytinyağını ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.